Multikopter yüz bir kanalına hoş geldiniz. Bugüne kadar yaptığımız diğer çekimlerde oyuncak modundan daha üste geçebilmek için, alışabilmek için kullandığımız diğer quadların üzerine alınabilecek başlangıç seviyesinin üstünde ama diğer quadların tüm özelliklerini taşıyabilen bir model olan Quanum Nova ile karşınızdayız. Quanum Nova fırçasız motorlarla geliyor. Bu neden, bu nedenle ağırlık kaldırmakta veya F P V uçuş yapmakta sizlere yardımcı olabiliyor. Aynı zamanda e, G P S'li olduğu için Return to Home, eve dönüş modu daha kolay çalışıyor. E, G P S hold, yani belli bir yükseklikte, belli bir seviyede uçmasını sağlayabiliyorsunuz.
Quanum Nova.
Bir üst seviyede kullanıcıların tercih ettiği açık kaynak kodlu uçuş yöneticisiyle geliyor. Bu size ne gibi özellikler kazandırıyor? Bu sayede rota üzerinde uçma imkanınız oluyor. Aynı zamanda G P S hold modunu kullanarak belli yükseklikte, belli seviyede, belli zaman uçmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda G P S'li olduğu için Return to Home, yani eve dönüş modu çok güzel çalışıyor. Bu şekilde sizlere yardımcı olabileceğimizi umarak kutu açılışımızı yapıyoruz. Ee, Hobby King sitesinden satın aldık. Ee, uçuşa hazır halde geldi ancak pili yok. Biliyorsunuz yurt dışından pilin gelmesi için ayrıca bazı kısıtlamalar olduğu için Çin'den gelen kargolara lipo pil koyamıyorlar. Bu nedenle pilsiz versiyonunu aldık. Ee, kutuyu açtığımızda içerisinden öncelikle F P V uçuş yapmanızı sağlayan sabit gimbal, montajını yapmanızı sağlayan tornavida, e, pervanelerin montajını, kafalıkların montajını yapmanızı sağlayan anahtar ve kullanma kılavuzuyla geliyor. Pervaneler. Eğer uçuşa hazır halde pilli almış olsaydık şu kutunun içerisinden şarj makinesi, şu kutunun içerisinden de pili çıkacaktı. İniş takımları, kumandası ve makinenin kendisi. Kutumuzu şöyle alıyoruz. Quad'ın üzerinde iki bin üç yüz K V dört adet motor var. Fırçasız motor olduğu için ağırlık kaldırmada nispeten diğer kullandığı, bugüne kadar kullandığımız diğer cihazlardan daha kuvvetli. Şöyle açtığımızda, kutudan çıkarttığımızda şu şekilde G P S modülü şunlardan ayırıp Quad'ımız şu şekilde. Şurada G P S modülümüz var. Pil kompartmanının kapağı burada. Antenlerimiz üzerinde. Ee, X T altmış ucuyla geliyor. Pillerinizde X T altmış olması gerekiyor. Ee, içerisine iki bin sekiz yüz, Zippy'nin iki bin sekiz yüz miliampere kadar olan pillerini koyabiliyorsunuz. üç bin üç yüz miliamperlik pil kompartmana sığıyor ancak kablolar içerisine sığmadığı için ufak bir mod yapmanız gerekiyor. Ufak bir modla kabloları dışarıya alıp Turnigy'nin üç bin üç yüz miliamperlik piliyle de uçuş yapabilirsiniz. Ee, pervane başlıklarından hangi pervaneyi nereye takabileceğinizi ayırt etmesini sağlayabilirsiniz. Siyah uçlar saat yönünde, gri uçlar saat yönünün tersi yönünde dönüyor. Aynı zamanda pervanelerin montajını yaparken pervaneler üzerinde de gene aynı işaretleri görebileceksiniz. Aynı yönlü pervaneleri aynı yönlü kollara takarak kullanabilirsiniz. Bunda şaşırmanız pek olası değil. Çok dikkatli olmanız olmakla birlikte. Kumandayı açtığımızda herhangi bir hobi tipi standart kumanda boyutlarında ağırlığı ve kullanımı ele uygun. Tuşların, kolların hassaslıkları çok güzel. Kumandası diğer hobi kumandaları boyutlarında ağırlık olarak onlardan biraz hafif olmakla birlikte e, malzeme kalitesi güzel. Kolların hassaslıkları güzel. Özellikle gazı verirken e, tıkırdayarak size ne, hangi noktada olduğunu hissettirebiliyor. Ölçü çizgileri üzerinde var. E, ince trim ayarları, e, gimbal yönetmenizi sağlayan iki tane kanal. Uçuş modlarını yönetebilmenizi sağlayan iki kanal. Bunların hemen üzerinde uçuş modlarını seçebilmeniz, hangi uçuş modunun ne iş, nerede olduğunu anlayabilmeniz için yazılar var. Bunu daha çok e, buraya bakmak kullanırken zor olduğunu düşünüyorsanız eğer bu modların isimlerini yazıp şu kısma yapıştırarak daha kolay ulaşmaya ulaşmanız mantıklı oluyor. Bunun dışında kumandamızı tanıdıktan sonra e, sabit gimbal diye adlandırabiliriz. F P V uçuşlar kameralarınızı takıp uçabilmenizi sağlamak için. E, bunlar titreşim engelleyici pedler, vidaları, kameranızı takabilmeniz için ayak ve kuada sabitlemenizi sağlayacak olan ayaklar. E, GoPro ve Xiaomi için boyutların yeterli olduğu söyleniyor. Bunları da daha sonraki videolarımızda yeterli olup olmadığına bakacağız. İniş takımı. Yine iniş takımı güzel bir malzemeden. Bir tane yedek vidası ile birlikte geliyor. Direkt ellerinizle montajı yapabilmeniz için vida başlıkları sert plastikle kaplanmış. Tornavidaya ihtiyaç, ihtiyaç duymayacaksınız. İniş takımları bu şekilde geliyor. Şu kısım boya, metal değil. Birçok kişi karıştırabiliyor. Şu kısımlarında boya var. İniş takımları gene titreşim engelleyici, titreşimi emici özelliğe sahip şu iki tane parçayla geliyor. İniş takımlarında mod yapan arkadaşlar var. Ee, boru tipi köpükler var. Boru tipi köpükleri buraya geçirip inişlerde darbeleri emmesini sağlayabiliyorlar. İnişlerde kendinize güvenmiyorsanız bu şekilde bir çözüm. Pervaneler kullanabilirsiniz. dört adet pervane ile geliyor. Bu dört adet pervane aynı zamanda D J I'nin pervanelerinin aynısı sayılır. D J I'de bulunan doksan dört kırk üç ve doksan dört elli kodlu pervaneler var. doksan dört elli kodlu pervane karbon fiber, doksan dört kırk üç kodlu pervane bunlar gibi plastik, sert plastik malzemeden yapılma. D J I'nin pervaneleri bunlara uyuyor. Üzerinde dönüş yönlerini belirten oklar var. Bu oklarla quad'ın kollarında bulunan okları eşleştirdiğiniz zaman kolay bir şekilde montajını yapma şansına sahipsiniz. Parçaları tanıdık. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Teşekkür ederiz.